Kayboluyor yıllarım bir kızın peşinde. Denedim de yanılmadım bu işin sonunda. Sonra da biri girer bence işin içine. İçinden çıkamıyor, gelmiş yolun sonuna. Çabaladım ben de yan yana duralım diye. Duralım, bütün oyunları bozalım yine. Bekliyorum sönmüş bir ateşin başında. Belki bir gün o da tekrar tutuşur diye. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım.